Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Fıkıh dersimiz Mülteka kitabından Kitab-ı Radda', süt bahsi. Sütle alakalı olan kitap. Hüve masur radi'. Hüve süt konusu nedir? Masur radi'. Süt çocuğun emmesidir. Rada dediğimiz şey süt konusu. Süt çocuğun emmesiyle sabit olur. Min seddil ademiyeti, ademi olan yani insan cinsinde olan kadının göğsünden emmekle. Fi vaktin mahsusun, hususi bir vakitte. Onu söyleyeceğiz. Ve yesbutu hükmuhu <clears throat> rada, süt hükmü sabit olur. Bi kalilihi ve kesirihi. Az içmekle çok içmekle sabit olur. Bir damla da olsa süt hükmü sabit olur. Fi müddetihi, rada müddeti içinde. La ba'deha, müddet geçtikten sonra değil. Ve yo müddet havlani ve nısfun, İmam-ı Azam'a göre iki buçuk senedir. Ve indehuma, İmam-ı göre ise havlani iki senedir ki fetva budur işte. İki yaşına kadar emdiği sabit olursa başka bir kadından o kadının süt çocuğu olur. Böylece feyahrum bihi, bu sebeple süt sebebiyle haram olur. Ma yahrumu minen nesep. Nesepten haram olan kadınlar süt bakımından da ona haram olmuş olur. Yalnız tabi bu işin istisnaları var, hariçleri var. İlla ceddetu veledihi. Süt çocuğunun ninesi hariç. Süt çocuğun annesi onun sanki annesi oluyor. O annenin annesi olan nine, süt çocuğunun ninesi ne olmuyor? Kişiye yasak olmuyor. Onun babasına, yani süt babasına. Evet. Her ne kadar nine nesep bakımından biliyorsunuz anası, anasının anasının nesep böyle haramdır. Ama süt bakımından nine buna haram olmuyor. Ve uhtu veledihi, süt çocuğunun kız kardeşi. Süt çocuğu var. O hanımından süt emmiş. Onun nesi var? Kız kardeşi var. Süt emen kişinin kendisi süt emdiği tarafa haram olur. Onun akrabaları değil. Ve ammetu veledihi, süt çocuğunun halası.
Haram olmaz. Ve ümmü ahihi ve uhtihi. Süt kardeşinin, süt kız kardeşinin annesi. Sütten olan çocuğun kardeşi ve kız kardeşinin annesi bu kişiye haram olmaz. Ve ümmü ammihi, amcasının annesi ve ammetihi, halasının amcası, annesi ve halet, halihi, dayısının annesi ve haletihi, teyzesinin annesi. Bunlar hep süt çocuğunun akrabalarının anneleri oluyor. Normalde nesep bakımından bunlar kişinin kendi dayısı mesela. Dayısının annesi ne olur? Annesinin annesi olur da. Nesep bakımından bunlar haram olduğu halde süt bakımından bunlar haram değildir. Ve illa ancak hariçtir, caizdir. Ekan bir kardeş ki İbnel mer'eti, kadının oğludur ama leha, o kadına, evet, İbnen ehan bir kardeş ki İbnel mer'eti, kadının oğlunun kardeşi oluyor. Leha, o kadın için yasak değildir. Mesela kadının oğlu var, onun süt oğlu, kendi oğlu var, onun süt kardeşi var. Oğlunun süt kardeşi. Oğlu başka bir kadından emmiş. O kadından başka bir çocuk daha emmiş. Ne olmuşlar? Bunlar süt kardeş olmuşlar. Ama o ikinci süt kardeşi olan kişi, bu süt kardeşi olan çocuğun süt emdiği anne değil de kendi annesine yasak değildir. Anladık mı inşallah? Ve kız aleyhi, buna kıyas et diğerlerini artık. Ve tahillu helal olur. Uhtu, uhtul ahi radaan. Süt bakımından kardeşin kız kardeşi helaldir. Çünkü süt emen kardeş kendisi haram oluyor. Onun akrabaları değil. Radaan ve nesebe, nesep bakımından da. Ne gibi ki ahın bir kardeş gibi ki minel ebi. Baba tarafından bir kardeş. Lehu onun için var. Uhtun kız kardeşi var. Ama min ümmihi annesinden. Onun başka bir taraftan erkek kardeşi var. Öbür taraftan da baba tarafından kardeş olduğu kişi var. Bunun içindir. Tahillu helaldir. Tahillu helaldir. Le ahihi bunun kardeşine, min ebihi babasının kardeşine. Babasından bir kardeşi var. Süt tarafından da başka bir kardeşi var. Onlar birbirine helaldir. Bunlar çünkü anneleri babalar farklıdır yani. Ve la hille beyne radi'ay sedyin. Bir memeden emen iki çocuk arasında helallik olmaz. Ve ihtelefe zamanuhuma, zamanları farklı olsa bile. Mesela bir kadın, Ayşe bir kadın bu sene bir çocuğu emzirdi. on sene evvel başka birisini emzirmiş. yirmi sene evvel başka birisini emzirmiş. Bunlar zamanlar farklı olsa bile hepsi süt kardeştirler.
Aralarında mahremiyet tahakkuk etmiştir. Bunlar birbirine helal değildir. Ve la beyne radi'in süt emen çocuk ile ve veledi murdiatin radi emen daha ve veledi murdiatin hi emziren kadının çocuğu ile arasında da helallik yoktur. Murdiatihi veyahut da murdi'ihi başka bir rivayette murdi'ihi onu emziren kadının çocuğu ile emen çocuk arasında da helallik yoktur. Kadının çocuğu kendi çocuğudur. Ondan emen çocuk da onların süt çocuğu olmuş oldu. Onlar kardeş olmuş oldular. Yani burada kaide emenin kendisi emzirenin tamamı ne olur? Birbirlerine haram oluyor. Emenin kendisi. Yani mesela Ahmet isimli bir çocuk Fatma isimli bir kadından emdi. O kadının kocası diyelim Hasan'dır. Onun kızı var, oğlu var. Bunlar bir aile. Bu Ahmet isimli çocuk da onların ailenin bir çocuğu olmuş oldu. O çocuğun kendisi o tarafa evlat oldu. Çocuğun akrabaları değil. Ve insefele aşağı derece inilse bile böyledir. Ve veledi daha ve veledi zevcin bir kocanın çocuğu ile ki lebenuha o kadının emdiği kadının sütü min o kocadan dolayıdır. Evet. Emen kişiyle kocanın çocuğu var ama o ka- kocanın karısının sütü kocadan dolayı olmuş oluyor. Çünkü biliyorsunuz kadın hamile olmazsa süt gelmez. Dolayısıyla onun hamile olmasına sebep olan erkek süt babası olmuş oluyor. Sütün sahibi olmuş oluyor. Fehuve o koca ebun lirradi'i. Emen çocuğun süt babasıdır. Ve bni onun da oğlu ahun o emen çocuğun süt kardeşi olmuş olur. Ve bintu adamın kızı da uhtun onun kız kardeşidir. Süt, süt çocuğunun kız kardeşi olmuş olur. Ve ahuhu onun kardeşi o emen emzi süt babanın kardeşi de ammun emen çocuğun amcası oluyor. Ve uhtuhu kız kardeşi de ammetu onun halası olur. Evet, aile olmuş oldular artık. Ve la hurmete lev rada'a min şatin. İki çocuk koyundan emseler süt kardeşi olmazlar. Onlar hayvanın sütü ne olmaz? Süt bağını kurmaz. Ev min recülün veya bir erkekten. Erkekten süt gelmez ama faraza geldiğini düşün. Burada süt sabit olmaz. Ve la fil ihtikani bile benil mer'eti. Kadının sütünü çocuğa şırıngayla damardan vursalar süt sabit olmaz. Burundan ve ağızdan girmesi lazım. Felebenül bikri bakir olan kızın sütü vel meyteti ölmüş olan kadının sütü de muharrimun haram edicidir. Onunla da süt sabit olabilir. O, bunlardan da süt gelebilir demek. Ve kezel istiatu burundan damlatmak da ne olur? Süt sabit olmasına sebep olur. Çünkü burundan damladığı zaman direkt mideye gider. Vel vucuru evet.
Buruna damlatılan yol içeriye akıtılan diyelim. Burun damlası veya boğazına damlatılan şey, damlayla ağızda, boğazdan, burundan geçen şeyler direkt mideye gider. Ve lebenül mahlutu bit ta'am. Yemeğe, süte, e, şeye, bisküvite mesela diyelim. Ekmeğe karıştırılmış olan süt la yuharrimu, haram etmez. Hilafen lehuma inde galebetil leben. İmam diyor ki süt fazlaysa o zaman süte itibar edilir, haram eder diyor. Yuteberul galibu lev hullita bima'in ev devain ev lebeni şatin. Koyun sütüne veya bir ilaca veya bir suya karıştırılarak verilen insan, kadının sütü burada ne olur? Hangisi fazlaysa o karışık karışımdaki fazlalığa bakılır. Süt fazlaysa haram eder. Öteki taraf ilaç, su veyahut da koyun sütü fazlaysa o zaman haram etmez. Gezalev hullita bilebenin mretin uhra. Başka bir kadının sütüne bir kadının sütü karıştırılmış, iki tane kadının sütü karıştırılarak çocuğa verilmiş. Bu durumda hangisi daha fazlaysa ona çocuk, süt çocuğu olur. Ama ve indehuma imamene göre ise teteallakul hurmetu bihima, her ikisiyle haramlık taalluk eder. Her iki kadının süt çocuğu olur. Ve in aradaat, şayet kadın emzirirse darrateha, kumasını, harumeta, her ikisi birden kocaya haram olur. Bu misal şöyledir yani. Kadın evli, kocayla evli. Sonra adama beşik kertmesi olarak bir, bir yaşında, bir buçuk yaşında, iki yaşında küçük bir kız çocuğunda nikahlıyorlar. Olur ya, askerlik davası olur, ölüm olur, deprem olur, yalnız kalır. E ne olacak? Mahrem olması için nikahlamışlar ona büyütsün diye. Bu durumda ne oldu şimdi? O kadının kuması olmuş oldu. Sonra bu çocuk acıktı macıktı falan filan. Onu emzirdi. Emzirince ne oldu? E, anne kız oldular. Anne kız olunca ne oldu? Bir adamın nikah altında anne kız olmaz. İkisi birden kocaya haram olur. Ve la mehre lil kebiri, bu durumda ayrılacaklar. Ve la mehre lil kebiri in lem tuta. Daha kadınla cima etmemişse kadına mehir verilmez diyor. Tabii ki burada o zaman şey de olmaz. Çünkü cima etmemişse süt ondan değildir aslında. Bu ibare şey yok. Yani yarım mehir yoktur diyor. Ama tabii ki cima olmuştur illaki. Niye? Çünkü süt olması için karı koca olacak. O zaman ne olacak? Mehir tam verilecek. Velis sagireti nısbuhu. Ufak kız burada boşanmış olacak. Mecburen onun için küçük olduğu için, cima olmayacağı için ona yarım mehir verilir. Ve yerciu bihi, bu verilen para sebebiyle döner koca alel kibireti, büyük kadından o para ister. İn alimet bin nikahı. Nikahlı olduklarını biliyorsa ve kasadetil fesade, ve bunun nikahı bozacağını da bilerek bunu yapmışsa. La in lem ta'lem bihi. Nikahı bilmiyor. Da emzirdi. Evet da kasadet tef'al cu'i vel helaki, ya da çocuk açlıktan ölecek, hasta olacak diye düşündü, emzirdi. Bu durumda mehirden Ondan bir şey istenmez yani. Evlem ta'lem ennehu müfsidun. Veya bu nikahı bozacak olduğunu da bilmiyor. Bu gibi durumlarda kadına zarar ödettirilmez o mehir, ona ödettirilmez. Vel kavlu kavluha fi. Bu hususta söz kadının sözüdür. O niyetini o bilir. Ve innema yesbutu rada, rada süt konusu sabit olur. Bima yesbutu bil mal. Mal davaları neyle sabit olur? İki şahitle. Burada da aynı şekilde iki şahit olur. Velev kâle koca dese hazihi uhti, bu benim kız kardeşimdir veya kızımdır. Miner rada, sütten kız kardeşimdir dese sümme iddia el hata'e, sonra ya ben yanlış söyledim, hata ettim falan dese suddika tasdik edilir. Evet, süt bahsi böyle çok mühimdir arkadaşlar. Dikkat edelim. Aileler arasında bu işler sabit olsun, yazılsın, bilinsin. Yoksa aksi takdirde süt kardeşler evleniyor çok. Öyle rastladım ben. Evlenmiş. Şimdi diyor kardeş kardeş oturuyoruz diyor. İki tane, üç tane çocuk var. Süt kardeşimmiş meğersem diyor. Birbirimizi çok seviyoruz ama şimdi kardeşçe oturuyoruz. Beraberce çocukları büyütüyoruz diyor. Ya. O yüzden aileler, büyükler çok dikkat etsinler. E şimdi süt bankası kurulacakmış, bilmem ne yapacakmış. Çok yanlış. Tamamen karışır. Allah muhafaza. Sakın ha öyle yerlere ne uğrayın ne oradan bir şey alın. Herkes çocuğuna sahip olsun. E, akrabam olsun diye emzirirsen onu mutlaka birkaç kişiye söyle, bilsinler. Şahitler belli olsun ve çocuklar büyürken, buluğa doğru giderken birbirlerine kardeş oldukları söylensin. Başka türlü sevgiler, ilişkiler, muhabbetler oluşmasın. Bu bahis çok ciddi, ciddi, çok karışıktır. Allah muhafaza. Ondan sonra çocuklar da sakat olur, nesiller yamulur, büyük günah olur. Mevla cümlemizi muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.